Covid on dokuz salgınından dolayı sadece kredi balonu çökmüyor, tedarik zincirleri de çöküyor. Yani reel ekonomideki bağlantılar da kopuyor. Sadece hani kredi tarafındaki bağlantılar değil, reel ekonomideki bağlantılar da çöküyor. O yüzden şimdi bir halving hikayemiz var Bitcoin'de.
Evet.
Tabii bütün diğer altcoin'ler de Bitcoin'e bağlı. Ee, halving dolayısıyla, yani ödül yarılanması yarıya düştüğü için Bitcoin maliyetinin iki katına çıkması durumu söz konusu. Tabii bunun da çeşitli parametreleri var, e, çıkması için. Ama buna rağmen bu ekonomik ortamda demin saydığım kriterlerden dolayı Haziran ayı sonunda veya Eylül-Ekim döneminde veya yıl sonunda olmak üzere üç ana noktada yeni satış dalgası veya dalgaları olabilir. Olduğu zaman da sınırlı varlıklar da bundan etkilenir. Yani altın, gümüş ve Bitcoin de olumsuz olarak etkilenir. Yani bu halving hikayesine bakarken olayın bu tarafını da unutmamak gerekiyor.